Yeni bir videodan herkese selamlar. Dağlar açtık, tepeler açtık, yollar geçtik, hiking yaptık, yürüdük, koştuk, düşe yazdık ve mükemmel bir yere geldik. Bugün on beş Temmuz Pazartesi günü ve Tour de France'da dinlenme günü. Yani iki haftayı geride bıraktık. İki hafta boyunca sporcular pedal çevirdi. Oldukça ciddi tempolarda pedal çevirdiler. Özellikle son hafta çok çekişmeli geçti, çok heyecanlı geçti. Şimdi dinlenme gününe girdiler. Nedir dinlenme günü? Bugün recovery easy spin şeklinde. Bugün recovery günü. Ne yapacaklar? Böyle easy spin yapacaklar. bir bir buçuk saat tahminen böyle bacakları yumuşatmak için, oh bir rahatladık, nefes aldık demek için antrenman yapacaklar. Bugün daha fazla masaj günleri, bugün daha fazla böyle kendilerine ayırmaları gereken bir gün, dinlenmeleri gereken bir gün. Peki ben bugün size ne anlatmak istiyorum biliyor musunuz? Sprinterlerin çilesini. Bu sprinterler bu yokuşları nasıl çıkıyorlar? Bu sprinterlerin çilesi nedir ya? O kadar yokuş. Dünkü etapta birinci kategoriden dört tane yokuş vardı. Üzerine zirve finish vardı. Bir önceki gün yine aynı şekilde zirve finish vardı. Zirve finish, zirve finish, zirve finish. Bu adamlar nasıl çıkıyorlar? Peki bitirebiliyorlar mı? Bitiremezlerse neler olur? Dün işte Intermarché takımının sprinteri, saf sprinteri yarışı bırakmak zorunda kaldı. D N F oldu. Gelin konuşmaya başlayalım. Öncelikle size iki üç tane terimden bahsetmek istiyorum. Teknik terimden bahsetmek istiyorum. Çünkü bunları bilmelisiniz. Birincisi D N F kavramı. D N F did not finish, yani bitirmedi'nin İngilizcesi. Eğer ki bir sporcunun yanında etap sonunda D N F yazıyorsa yarışın içinde yarışı bırakmıştır. Kaza olmuş olabilir yarışı bırakması için veya mekanik arıza yaşamış olabilir, giderilememiş olabilir. Grubu bırakmıştır. Kaza yaptıktan sonra veya mekanik arızadan sonra tekrar yakalayamamıştır. Artık devam etmenin anlamı yok demiştir. Tek günlük yarışsa bırakmıştır. Bunların hepsi D N F kavramının içerisine giriyor. Yani dediğim gibi sağlıkla alakalı bir problem de olabilir. Mekanikle alakalı bir problem de olabilir. Çok değişik, yani yarışı bırakma isteği bile olabilir. Yarışa başladınız, kırkıncı kilometreden sonra görevinizi yaptınız. Tek günlük bir yarıştı. İlk kırk kilometre H C kategori vardı belki de. E siz görevinizi yaptınız. E zaten tek günlük yarış, bir şey olmaz, sonuncu olacağım ama yarınki tek günlük yarış için, o da önümüzdeki haftaki yarış için dinlenirim dersin. Bırakırsın yarışı. Bu da D N F'in içerisine girer. Yani D N F bitirmemek oluyor. Yarıştaki finish çizgisini geçmemek oluyor. Bunu hatta sporcular daha değişik şekillerde de yapıyorlar. Yani bazıları finishten geçmek istemiyorlar. Benim de zamanında yaptığım bazı yarışlar oldu. Finish'e geldiği zaman çipin arkasından dolanırlar böyle ki D N F gözükürler. Yarışta sonuncu gözükmemek için. Hani biraz gururlu bir davranıştır da diyebiliriz aynı şekilde. Tabii şekillendirilebilir, altı doldurulabilir. İkinci kavramımız ise D N S. Did not start, yani start almadı, yarışın startına gelmedi. Bu da bir önceki gün yarışa başlamışsınızdır veya tek günlük yarıştır, ilk gelişinizdir. Yarışa başlamama kararı aldınız ve start başladığında adınız gözükmüyordur veya o numaranız yoktur veya çipten geçmemişsinizdir. Did not start olarak yazılırsınız. Mesela Roglic Yarışı bitirdi ama ertesi etapta yarışa başlamadığı için did not start olarak yazdı yanında. Aynı şekilde dünkü etap öncesinde Tom Pidcock da bu şekilde did not start yazdığı yanında. Çünkü etaba başlamadı. Bir diğer kavrama geliyorum. O T L kavramı. Bu nedir? Out of time limit. Aslında sprinterlerle ilgili en çok konuşmamız gereken kavram bu. Out of time limit'te basit bir matematikle anlatacağım bunu size. Şöyle bir kavram. Ben yarışı birinci bitiriyorum ve yarışı üç saatte bitirdim. Bazı yarışlarda ve bazı etaplarda bu zaman limiti değiştirilebiliyor, oynanabiliyor. Yani yüzde on oluyor, yüzde on beş oluyor, bazen yüzde yirmi oluyor diyebiliriz. Şimdi eğer ki ben üç saatte yarışı bitirdiysem yüzde onunu alıp üç dakikada en arkadaki gelmek zorunda demiyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biri dakika hesabı, biri saat üzerinden olduğu için öncelikle ikisini de aynı birime çeviriyoruz. Dakikadan dakikaya çeviriyoruz. üç saat kaç dakika yapıyor? yüz seksen dakika yapıyor. yüzde on zaman dilimi olduğu zaman en arkadan gelmek zorunda olan sporcu kaç dakika içerisinde gelmeli? yüzde onunu alıyoruz. on sekiz dakika içerisinde gelmeli. Peki yüzdelik dilim yüzde yirmi olsa ne olacaktı? yüz seksen dakikadan tabii ki de otuz altı dakika içerisinde sporcuların gelmesi gerekmekte. Sprinterler ne yapıyorlar? Şimdi etap başladı. Dünkü etap başladı mesela. Dünkü etap başladıktan sonra birinci kategori yokuş vardı. Daha ilk kilometrelerde, ilk yirminin içerisinde Mark Cavendish, Fernando Gaviria, Cees Bol gibi sprinterler zaten saldılar. Öndekiler gitti. Giden gitti. Bu adamlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Olabildikçe takımı geri çekiyorlar. Sprinterlerini bir şekilde yokuşu atlattırıyorlar. Sprinterlerin canı çıkıyor. Ömürlerinden ömür gidiyor. Hatta Mark Cavendish'in şöyle bir tarzı vardır. Yığılır da yığılır, yığılır da yığılır. Çünkü çok ciddi sert yokuşları, uzun yokuşları atlatamaz.
Cavendish, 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 Cavendish.
Onun için ne yapıyorlar? En azından yokuş bittikten sonra yokuş aşağı ve düz yolları geçirmesi için takımları geri çekiyorlar. Diğer takım arkadaşları geliyor ve en azından düzlükleri ve yokuş aşağıları takım arkadaşları onlara geçiriyor. Sporcularda telsiz var. Telsiz olduğu için an be an kulaklarına zaman limitini işte tahminen diyelim üç saat kırk beş dakikada bitirecek ya da üç saat kırk dakikada bitirecek ya. Aradaki zaman ne kadar açıldı? Sportif direktörler takip edip sporculara bildiriyorlar kulaklıktan. Sporcular da ona göre düz yolları biraz daha tempolu veya yokuşları biraz daha tempolu çıkıyorlar. Bu demek değildir ki sporcuların dört yüzlerde F T P'leri var. Çok ciddi F T P'leri var özellikle sprinterlerin. Hayır, onların sadece yokuşları atlatabilecek kadar F T P'leri var. Çünkü adamlar bugünkü yokuş etabını atlatıp ertesi gün oh deyip sprinte odaklanıyorlar. Tamamen onların odaklandığı şeyler sprintler. O nedenden dolayı işte Pirenelerde, büyük dağlarda, daha büyük dağlarda daha doğrusu sprint takımları neler yapıyorlar? Sprinterlerinin yanında kalabilecek adamları getiriyorlar. Yani Mark Cavendish şu an ne yaptı? Astana takımıyla beraber finish'e geldi. Takım arkadaşlarıyla beraber finish'e geldi. Bazen şöyle olaylar da oluyor. Sporcu bitiremeyecek yani belli. Zaman limitine takılacak. Zaman limitine takılacağı noktada da artık domestikleri gönderiyor. Ne diyor ki ben yapamıyorum siz gidin diyor. E, sprinter D N F oluyor, yarışı bırakıyor. Ama diğerleri yarışı bırakmamak, bitirmemek için yani O gün bitirmemek için, daha sonrasında son gün etapta bitirmek için ne yapıyorlar? Onlar kendi tempolarına devam edebiliyorlar. Çünkü domestik adamlar sprinterlerden daha iyi yokuş çıkabiliyorlar. Ama sprinterler kadar iyi sprint atamıyorlar. Zaten bu nedenden dolayı buraya geliyorlar, yardımcı olmak amacıyla. Yani sprinterlerin çilesi olmuş oluyor en özetle baktığımız durumda. Sprinterler gerçekten çok acı çekiyorlar, çok zorlanıyorlar. O kadar tempoya, o kadar atağa, o kadar çekişmeye, bir de onların düşündüğü şey zaman kaybetmemek, zaman limitine takılmamak oluyor. Evet, dediğim gibi bu şekilde sprinterler çile çekiyorlar, acı çekiyorlar. Dün Alp abinin bana gönderdiği görüntüleri içeride gördünüz. Hani özellikle Cavendish'in dünkü etapta, yani on beşinci etapta çektiği acıyı, çileyi, ızdırabı gördünüz. Bu şekilde oluyor. Sprinterler için çile oluyor tamamen bu etaplar. Ama onun dışında zaten biliyorsunuz iki yüz kilometre geçip üzerine sprint attıkları etaplarda da sprinterler bütün gün grup içerisinde yatıyorlar. Asıl savaşı dağlarda veriyorlar. Dediğim gibi çok günlük yarışlarda. Efendim bu video böyleydi. Süper teşekkür satın alarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Bir diğer videoya kadar, yani yarın akşam on altıncı etapın finişinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.